Şimdi mısır patlatacağız.
Bu ne mısırı Metin Ali?
Suriye.
Yunus Emre pardon.
Suriye cipsi.
Suriye cipsi.
Irak.
Hadi bakalım.
<laughs>
Nasıl yapıyorsun?
Daha sonra da Afganistan'dan.
Dök dök. Afganistan'dan, Suriye'den hadi nasıl bir şey çıkaracaksın?
Yağımızı da bitirdik.
Tamam.
Böyle.
Hı. Hadi bakalım.
Şimdi az bir şey yapalım.
Tamam.
Altını açalım.
Hadi Emre. Mısırları nasıl koyacaksın?
Şimdi bir az bir şey koyacağım. Bu kendi şeyim. Az bir şey koyacağım. Bir kısmı piştikten sonra geri çıkartıp diğerlerini de koyacağım.
Şöyle bir salla salla. Az bir şey dedin. Oğlum kadar yeter zaten, yemezsiniz bile.
Yo, hepsini yiyeceğiz.
Biraz şey yap, kaşık çıkar, kaşıkla bir karıştır anneciğim. Bir karıştır önce.
Şöyle bir tane var.
Karıştır karıştır biraz.
Şöyle hepsi yağ ya.
Keşke yağ biraz kızarsaydı anneciğim ya.
Ya fark etmez. Zaten yağ ile beraber kızarsın.
Öyle değil ya.
Şöyle.
Kızarınca daha güzel oluyor.
Her türlü kızaracak zaten.
Hadi bakalım. Bu tarif seninle de olsa değil mi Emre?
Evet. Senin gibi hepsini döküp yarısı pişmiş yarısı şey yanık olmayacak tabii ki de.
Bakalım seninki nasıl olacak? Benimkini beğenmeyen çocuğum. Hadi.
Hı hı, evet. Şimdi biraz evet.
Emre içinde mısır da var.
Arada birkaç tane kat.
Anneciğim mısırla birlikte mi patlatıyorsun?
Evet.
Poşetin içinde var mı burada?
Evet, bir sürü var.
Sen mi koydun? Çok <laughs> Hadi bakalım.
Evet, bilerek. Şöyle hepsi yağ şey olsun.
Bence birkaç tane daha mısır kat içine. <laughs> Daha güzel olur.
<laughs>
Kapağını kapat anneciğim. Ateşi bir altını biraz daha açman lazım ama.
Tamam.
Şöyle aç biraz daha. Tamam. Şöyle bakayım bir saniye, bir saniye bakayım ateşine. Evet ateşi iyi. Şimdi kapatabilirsin. Bir kapat bakalım. Arada bir kaldır, karıştır, tamam mı?
Tamam. Şunu da kapatayım mı? Şöyle dakika.
Gerek yok anneciğim onu. Hadi bakalım.
Birazcık pişsin. Ondan da şey yapacağız.
Hadi bakalım.
Zaten çabuk pişiyor, bunların özelliği o. Şeyi.
Şeyin mi bakayım da bir.
Bak yavaştan şişmeye başladılar zaten.
Karıştırsan istersen kaşığınla biraz. Aa evet oluyor şimdi de. Karıştır karıştır anneciğim. Bence bunun kapağı açık da olabilir.
Allah.
Heh, tamam bir dur. Şimdi o yavaş yavaş şişer onlar.
Heh, şişiyor.
Ya evet şişiyor Yunus Emre.
Hey, amacım hepsini pişirmek.
Bakayım bir.
İnşallah yarım yamalak falan olmaz.
Hadi bakalım, sen benimkini beğenmiyordun.
Şöyle.
Hadi bakalım.
Beğenmeyeceğim.
Bilmiyorum nasıl bir şey çıkacaksa artık.
Arada şişiyorlar.
Dur şöyle dur anneciğim, yardım sana bir karıştırayım.
Dur şöyle. Şu yağın dışında kaldı. Şurada pişsin.
Karıştır karıştır, her yeri yağlı şey olunca
Hadi hepsi alacak hadi. Dur. Yağdan mahrum kalmayın.
karıştır.
Hadi. Birisine odaklanınca diğerleri yanıyor.
Yok yok bir şey olmaz.
Şöyle.
Ha, sen o yağ görmeyen yerlerinde mi şey yapıyorsun?
Hı hı. Hepsi pişsin diye. Ama maalesef bir tanesiyle uğraşırken diğerleri kalıyor.
O zaman şey yap, sen de rastgele karıştır. Değer her yerine ya, oo.
Aha.
Aha, mısır patladı Yunus Emre.
<laughs> Evet.
Mısırı biz unuttuk. Nerede? <laughs>
Ben bunu nasıl alacağım? Mısır içinde de Suriye cipsi patladı.
Ne düştü? Emre. Korkmaya başladım.
Tamam.
O ne patlıyor?
Patlamış mısır.
Anneciğim korkuyorum yüzümüze gelmesin.
Anne şuna kalmasın.
Oğlum cipsler patlamıyor ki, mısırlar patlıyor.
Arada. Evet biliyorum. Şöyle arada pişmeyenleri de koyayım.
Metin Ali bir koş gel gel. Koş koş koş, abin neler yapıyor, koş.
Göstereyim.
Yemek mi?
Sürpriz sana, abinin sana sürprizi var.
Ne bu?
Hadi bakalım.
Afgan cipsi. <laughs>
Aa, o mısırlar ne?
Hadi bakalım. Ne?
Ara ara.
Mısır var.
Fazla yaklaşma anneciğim, fazla yaklaşma. Yaklaşma.
Bak şuralarda hep pişmemişler falan var.
Evde mısır falan var.
Onları da ortaya atalım. Onlar da pişsin.
Bu ne ki?
Suriye cipsi.
Ha.
Ha, sen ilk defa mı görüyorsun Ali?
Bir
Afgan cipsi.
Ha.
kere kaç yıl önce yedim.
Bir kere yapmıştık ya biz. Evet.
Afgan cipsi.
Afgan mısır.
Şu tane çiğ çiğ.
Anneciğim çiğden mi yiyeceksin? Ay.
Sever o.
Ali dişlerini kıracaksın.
Burada çok güzel ASMR yapılır.
Yap, ses çıkıyor mu ağzından?
Dur.
Şimdi yapacak.
Bir yut.
Yat ağzına. Hadi bakalım, hadi bir yap bize ASMR. Sanki dişin kırıldı ASMR'si oldu.
Yok.
Fazla zorlama anneciğim. Hı.
Dışı Fatih'e okuyor.
Evet. Aha gitti, kafa gitti. Aha bir daha bas.
Aa, şey yapabilirim. Şöyle kafa kütletiyoruz ya.
Ya bir tane şey çıkartın.
Evet ah.
Tabak şey çıkartın.
Ha.
Bir bakayım anneciğim. Dur dur bir saniye.
Bunlar pişti hadi.
Anneciğim bir saniye, bir yardım edeyim ben sana.
Yok ben.
Dur dur şöyle.
Bir tane şey çıkartın. Metin elleme.
Bunlar yanmaya başladı Yunus Emre. Altını kısalım mı az?
Al çabuk şeyin içine koy da.
Dur ben.
Şurada düşmüş.
İki şey olsun.
Anneciğim bir alırım ben onu. Sen bir saniye bir çık şuradan şeyi alalım.
Tamam çabuk.
Anneciğim o tabaklar küçük, büyük tabak getir.
Büyük tabak yok.
Şunlara mı koyalım biz? <gasps> Metin elini yakarsın.
Aldık.
Alacağım onu.
Yunus Emre bu kadar yetmez mi anneciğim ya? Bence bu kadar.
Ben normalde küçük şey yapacaktım. Senin yüzünden büyükten yaptım.
Bence bu kadar yeter.
Yok yok yok. Bunlar da pişecek.
Oğlum yeter, yemezsiniz
Abi
Hayır.
sonra.
ya yeter.
Hayır, israf olur.
Evet, çok az oldu.
Bence de hayır. Bence bu kadar yeter.
Çok az oldu.
Az olmadı bir tanem.
Çok az oldu. Bana ne?
Hayır.
Yok yok, bence bu kadar yeter.
Ya senin yüzünden kendi tarifimi tam uygulayamadım.
Kendi tarifin nasıl bir şeydi ki? Ben bir şey yapmadım ki senin tarifine.
Sen engel oldun. Büyük şey de yap dedim. Ben normalde hepsi teker teker koyup pişirip geri koyacaktım. Küçük bir tavanın içine.
Abi öyle yarım saat boyunca dinlemedi.
Evet, öyle yarım saat mi bir saat mi sürer?
Hepsi güzelce pişiyor. Özenle pişiyor en azından.
Anneciğim böyle de gayet özenle pişti.
Bak çok güzel. Bu kadar yeter anneciğim, bence çok olur. Sonra dökersiniz.
Tamam.
Kalır çöpe gider.
Şunları da atarız.
Şunları da koyalım. Bugünlük size. Ama çok sıcak.
Yeme yeme. Top birlikte yiyeceğiz.
Bir saniye bir. Tamam. Hadi film izlerken yersiniz. Hadi bakalım. Anneciğim hadi kalk, okula gideceksin. Metin Ali. Metin. Hadi. Limon. Limon, Metin Ali kalkmıyor. Ne yapacağız? Hadi gel kızım. Gel biraz, gel hadi gel biraz onu gagala. Ay, parmağımı gagalama, onu gagala. Gel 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 gel. Gel gel bakalım şöyle elimize gel. Ay gel gel gel. Gel hadi gel hadi gel. Ya sen niye elimi ısırıyorsun? Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 hadi gel. Gel hadi gel abiyi uyandıralım gel. Limon. Limon gel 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 fıstığım gel. Gel elimin üstüne gel. Uy, yedin elimi. Limon. Limon hadi gel kızım hadi gel. Aferin. Şimdi benle sen biz Metin Ali'yi uyandıracağız, tamam mı? Hadi gel. Şöyle Metin Ali'yi uyandıralım. Hadi gel. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar sabahtan beri Metin Ali'yi bir türlü uyandıramıyorum. Ve okula geç kalacak. Hadi bakalım. Limon. Limon onun kafasını gagala. Kafasını gagala. Şşt, şşt. Limon. Hadi abi gagala. Ay yastığa kaka yaptın. Metin Ali. Limon yastığına kaka yaptı vallahi. Ay çok iğrenç. Limon gel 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 gel. Ay. Gel kaçalım. Bence biz kaçalım. Metin Ali kalkarsa ikimizi kovalar. Hadi. Metin Ali. Metin. Ama okula geç kalacaksın. Limon. Kaldıramadın mı abiyi? Limon gel. Gel biraz kafasının üstüne çık çık çık. Ah, dur dur dur. Elime elime elime. Ya sen niye elimi yiyorsun? Niye benim elimi yiyorsun? Gel gel şöyle. Aha kafasını gagala. Kafasını. Metin Ali'nin kafasını gagala ki kalksın. Hadi Limon. Limon gel. Gel kakala kakala şöyle. Şöyle. Kafasını gagala. Limon. Metin Ali. Metin. Ah tamam. Şimdi orada yuva yapabilirsin. Oraya kaka da yapabilirsin Limon. Hadi. Metin Ali. Anneciğim kuş kafana kaka yapacak bak. Kalkar mısın? Zaten yastığına kocaman bir kaka bıraktı. Limon. Vallahi bak yalan söylemiyorum. Bak, bakabilirsin. Metin Ali. Metin. Annem okula geç kaldın geç. Baksana öğlen oldu. Metin Ali. Limon. Limon kaldıramadın mı sen onu? Gel gel gel. Hadi bakalım. Gel gel gel. Geç geç abi uyandır. Abi uyandır. Metin Ali. Metin. Su getireyim mi sana? Kafana su dökelim mi? Gel Limon Limon gel su dökelim abiye. Gel kafasına su dökelim. Ay kaçtı. Metin Ali anneciğim artık kalk ama. Kalk kalk kalk. Bak bak burada.
Anne 5 dakikada.
5 dakika yok kalk oğlum vallahi geç kaldın. Bak bak burada ne var? Sürpriz. Sürpriz. Şurada işte şurada. <laughs> Limonla sana sabah sürprizimiz. Hadi kalk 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 hadi yavaş yavaş kalk kalk kalk.
Ya anne 5 dakikada.
Anneciğim vallahi geç kaldın. Kalk geç kaldın. Kalk kalk kalk. Hadi. Limon. Limon abi uyandıramıyor musun sen ya?
Kaka yapacak. Vallahi sen kaka, başına da kaka yapacak şimdi. Gel Limon, Limon gel. Biz önce temizlik yapalım gel. Gel senin kakalarını temizleyelim gel. Gel senin kakalarını temizleyelim. Çıkma üstüme, çıkma çıkma çıkma. Ay. Çıkma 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 hadi. Yunus Emre hadi. Hadi hadi Yunus Emre. Metin Ali. Metin. Aha kaçtı. Limon yine kaçtı. Hadi kalk kalk çabuk çabuk çabuk. Vallahi geç kaldın. Çabuk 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 çabuk. Metin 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 Metin. Şşş. Bir bardak su geliyor inan ki. Hatta bir sürahi su gelecek. Kalk kalk kalk. Hadi Metin. Hadi bakalım. Hadi su getiriyorum. Vallahi bak kalkmazsan su getireceğim. Hadi.